Lüks harcamalar meselesi. Ya bunu nasıl kontrol etmek gerekiyor ki? Sadece vergilerle mi? Bir de şöyle bir durum var hocam. Ben geçen gün yayında da bahsetmiştim. Hala ya bana travma etkisi yarattı. Şimdi Barbaros Bulvarı Balmumcu'da şeyler var. Hani bazı binalar işte herhalde oraları bölgesel olarak satın almışlar. Toptan bir site yapılıyor. Kentsel şeye dönüşüme gidiyor ama lüks şey yapıyorlar.
Hı hı.
Böyle evler yapıyorlar.
Evet.
Ama lüks derken yani ben Amerika'da daha lüksünü gördüm. Ya aradım trafikte can sıkıntısından kanala giderken. Dedim hani ne kadar falan. Ya minimum ya 2+1 yapmışlar. 85 metrekareden başlıyor. Minimum 2,5 milyon dolar dediler ya Balmumcu'da. Bu bir ev satışı değil, bu bir anca para aklama, hani money laundry olabilir diye kendim düşünüyorum. Bu ne hakikaten ya?
Şimdi çok önemli bir nokta da önce ben size bir şey söyleyeyim. Siz Amerika'da nerede yaşadınız?
New York'ta.
Çünkü ben de Amerika'da yaşadım. O kadar lüks, Türkiye'deki kadar lüks konut çok çok zor bulursunuz yani. New York'u tabii, New York'un belli mahalleleri ha hariç tutarak düşünüyorum.
Hayır, konforlu vardır, konforlu vardır.
Yani çünkü Türkiye'deki gayrimenkul sektörü inanılmaz bir yerde. Evet.
Hocam hırs yaptım, şeye baktım internetten, hani Londra'da ve New York'ta o paraya yani yerine göre 2, yerine göre 3-4 ev alabiliyorsunuz.
Ha Evet. O tabii Avrupa'da birçok yerde, Miami'de de alırsınız yani. Alırsınız, inanılmaz paralar var ve çok
Miami'de çok alırım. Hatta 5 tane alabilirim Miami'de.
Yani çok doğru bir nokta. Neden o kadar yüksek? Sadece kolay para kazandıkları için değil, tam da hani Bahar Hanım söylediğiniz gibi önemli bir bölümü oraya gelen paraların tam da money laundering dediğimiz hani para temizleme, kara para aklama ile ilgili bir işlem. Yani zaten o parayı aklayabilmesi için bakın mevcut olandan yüksek olması lazım. Diyelim ki oranın değeri ne? $1 milyon. Ona $10 milyon verirsem ben sisteme $10 milyon sokmuş olurum. Yani o parayı geri alırsınız, almazsınız, o başka bir şey. Özellikle Türkiye'de kara para aklamak için gayrimenkul ve otelcilik sektörü çok sık kullanılır. Olağanüstü değerler olur. Mesela bir de bunlar şey gösterirler. Hani şeyde de hatırlarsınız, Türkiye'de bir ara gündem oldu. Bir otelle ilgili. Paramount'tu değil mi? Sezgin Baran Korkmaz'ın.
Ha, evet, evet. Paramount muydu neydi?
O gecelik fiyatlarını hatırlıyor musunuz?
SBK. Ama hatırlamıyorum şu anda da bayağı vardı.
Gecelik fiyatları olağanüstü rakamlardı. O paralar girsin, <chuckles> girmesin, hani giriyor gözükür. Çünkü sisteme para sokmanız lazım.
Ha.
O parayı belki veren yok. Ama en çok kullanılan yöntemlerden birisidir bu. Ayrıca şeyde de kullanılır.
Ama hocam kimse demiyor mu? Bir dakika buranın rayici şu kadar, sen herhalde bizde
Demiyor. Demiyor maalesef.
tavan yok. Ya bu hani inanılmaz korkunç bir şey. O zaman piyasayı herkes ver coşkuyu. İyi ben de işte şuradan bir ev yaptım, site yaptım. Biz de 10 milyon dolara satalım.
Peki niye gri listedeyiz biz? Niye gri listedeyiz? Yani önemli.
Bu arada.
Bahar Hanım çok iyi biliyorsunuz siz geçmiş yıllarda ki ben Sayın Bakan'ın da rahatsız olduğunu düşünüyorum. Sayın Mehmet Şimşek'ten bahsediyorum. Net hata noksan rakamlarına bir bakın. Türkiye'nin cari açığı oradan finanse ediliyordu. 18 yıldır Türkiye vergi cennetleri listesini Cumhurbaşkanı imzalamadığı için uygulamaya geçiremiyor. Türkiye'den dışarıya bu cennetlere para çıkarırsanız %30 stopaja tabi. Ama o listeyi biz yayınlamıyoruz. Yani Türkiye'de ne olursa olsun bazılarına serbestlik olsun deniliyor.
Hangi liste tam duyulmadı. Bu arada gitti ses. Hangi liste o arada sesiniz gitti, gelmedi, böyle bir dondunuz çünkü.
Vergi cennetleri listesi. Vergi cennetleri listesi diye bir liste var.
Ha, vergi cenneti. Tamam.
Bunu birçok ülke yayınlar ve imzalar. Der ki işte bu liste, bu ülkelere para götürürsen şu kadar vergi ödeyeceksin der. Türkiye 18 yıldır vergi cennetleri listesini yayınlamıyor. Yani Man'a da götürürseniz, Malta'ya da götürürseniz, Seyşel Adaları'na da götürseniz ki onun için bir vergi ödemiyorsunuz, rahatça çıkarabiliyorsunuz paranızı.
Vallahi o zaman bu durumda biz gri listeden falan çıkamayız.
Yani adımlar atılıyor ama bence bir ilk yapacakları iş, hani niye onu yapmadınız diye ben de soruyorum.
Hocam o ev 2,5 milyon ya en dandik şeyi, dandiği 2,5 milyondan başlıyor. Hani taban fiyat dedi kadın ya.
Evet.
Yani hatta dedim 2,5 milyon dolar mı diyorsunuz diye birkaç defa teyit ettim yani. Hani en dandiği, muhtemelen en kenarda köşede kalanı falandır. Hani öyledir ya.
Evet.
İlk başlangıç fiyatı. Yani ve bu proje yani işte 6 ay sonra işte 8 ay sonra bitiyorsa ya bizim gri listeden çıkmamız falan öyle şey değil yani. Hani çok kısa vadeli.
Aynı yerden mi bahsediyoruz bilmiyorum da ama ben de yani bilgi almak amacıyla sormuştum. Alacağımdan değil.
Adını söylemeyeyim artık reklama girecek.
Hayır, hayır. Bana da dediklerinde ben şok olmuştum. Bana hani dolar söylemediler de 60 milyon TL'den başlıyor dediler. Yani. <chuckles> Söylenecek çok da fazla bir şey yok maalesef.
Mısır gri listede değil ama değil mi?
Değil, değil, değil.
Ha, peki bizim puanımız var mı gri listede şu anda? Şu puandayız diye.
Yani gri listede bizim Türkiye'nin birçok sıkıntısı var aslında. Yani aslında bir kitap konusu da oldu. Bu Suriye'den özellikle Türkiye'ye gelen paraların aklanmasıyla ilgili kullanılan sistem falan çok sıkıntılıydı. Bir de Türkiye'nin bazı paraları finansal olarak takip etmediği için suç örgütlerine aktarılmasına hani seyirci kaldığı, terörün finansmanı dediğimiz iş. Bununla ilgili gerekli önlemleri almadığı gerekçesiyle eleştiriliyor Türkiye. Hani bu konuda tabii bu dönem eğer uluslararası yatırımların Türkiye'ye özellikle doğrudan yabancı yatırımların gelmesi isteniyorsa mutlaka bu konuda sert adımlar atmak zorundasınız. Yani siz bugün için suç ekonomisinden gelen para kolay paradır ama sistemi çürütür. Sistemi çürüttüğü için kimse yatırımcı olmaz. Siyasetçi, bürokratı satın alır, sistemi tamamıyla hani kendisine çevirir. O da o ülkeye bir para gelmesine, orada yatırım yapılmasına olanak tanımaz.
Bunlar tehlikeli şeyler. Tamamıyla uzak kalmak ve oradaki önlemleri bence çok sıkılaştırmak gerekir. Türkiye gibi bir ülkenin hani en eski üyelerinden birisiyiz biz mali eylem gücünün, uluslararası mali eylem gücünün. Orada Türkiye'yi gri listeye alması bence bizim için çok hoş bir şey değil yani.
Çok haklısınız. Peki gıda hâlâ çok yüksek. Yani hadi alkolü kastetmiyorum bile. Alkol de çok yüksek de şeye gidince hakikaten.
<chuckles> Alkolün şeyini gördünüz mü, son enflasyon rakamında? Yani bizim halkımız aylık 9'un üzerinde.
Yok, ne?
Hani şu rakamı aylık olarak %9'un üzerinde.
Ha, ay evet ya.
Yani halkımız herhâlde stresle baş etme yöntemi olarak alkole yönelmiş diye düşünüyorum.
Ne yapsın?
Yani
Herhâlde seçemiyor. Ya şey içeceğim, Xanax diyor.
Evet.
Hani çok bilinir olduğu için söylüyorum ya da alkol.
Evet.
Tamam alkol. <chuckles> Yani espri yapıyorum tabii ki alkol sağlığa zarar.
Yani alkol alarak <chuckles> alkol acayip yüksekti. Alkol sağlığa zararlı, evet. Gıdayla ilgili şunu söyleyeyim Bahar Hanım, şöyle bir şey var. Tabii enflasyon liginde biz 4'üncüyüz. Bu üzücü bir şey. Hani 4'üncüyüz derken şunu söylüyorum. Bir Arjantin. Türkiye'nin yaptığı hataların çok fazlasını ve çok önceden yapan bir ülke. Onun için zaten diyoruz ki Arjantin'in yaptıklarını yapmayın. Özellikle kamu maliyesinde çok dikkatli olun diye. Şimdi Arjantin %288. Arkasından gelen Suriye ve Lübnan. Şimdi Suriye ve Lübnan'ın buralarda olması normal. İç karışıklıkların olduğu ülkelerden bahsediyoruz. Türkiye nasıl burada bütün Afrika ülkelerinin üstünde de olur? Ve bir de gıda dünyada düşerken bizde niye gıda enflasyonu bu kadar yukarıda?
Evet, neden?
Yani neden? Çünkü hani sadece enflasyona ilişkin izlenen politikalardan değil. Tabii ki enflasyon talebi öne çekmek, beklentilerin bozulması fiyatları artırdı ama bizde gıdaya ilişkin yüksekliğin temel sebebi tarım ve hayvancılıkla ilgili politikalardan kaynaklanıyor. Eğer dikilmeyen, ekilmeyen araziye prim verirseniz, ithalat sopasıyla hayvancılığı terbiye etmeye çalışırsanız o sektörde uğraşanlar süt ineklerini gidip kesime verirler. Hem hayvan sayısı düşer hem süt sayısı düşer. Benzerleri, yani sonuçta hayvan sayısı düştüğü için et şeyiniz de düşüyor, tüketiminiz de düşüyor. Geçmişten beri burada böyle bir şey var. Siz yeterli desteği tarım alanına vermezseniz ekilebilir alanlar azalıyor Türkiye'de. Onun için mercimeği Türkiye'den götüren Kanada'dan mercimek alıyoruz. Hollanda gibi bir ülke dünyada tarım ihracatında ikinci, ölçek belli. Siz ama hani Konya kadar büyüklüğünde bir ülkeden bahsediyoruz. Hani Belçika büyüklüğünde bir topraktan da ekilmesinden vazgeçmiş durumda Türkiye. Yani bunlar tabii bizim izlediğimiz enflasyon dışında hatalı temel politikalar diye düşünüyorum.